Projenizdeki dairelerde bulunan kişilerin araç bilgilerini Apsiyon'da rapor olarak görüntüleyebilirsiniz. Bu işlem için raporlar, iletişim, daire araç bilgileri sayfasını açın. Blok bazlı filtre uygulamak istiyorsanız blok seçimi yapın. Rapor sıralamasının daire numarasına göre mi, kişi adına göre mi sıralanacağını seçin. Rapora sadece bazı kişilerin gelmesini istiyorsanız, kullanım tipi alanından kişi grubunu seçip raporu açın. Açılan raporda, projenizdeki kişilerin araç plaka, marka, model gibi detaylarını görebilirsiniz. Rapora gelmeyen diğer kişilerin de araç bilgisini eklemek için kişi kartı içerisinde bulunan araçlar alanına gelerek ekleyebilirsiniz. Apsiyon üzerinden dairelerin araç listesini daire araç bilgileri raporundan kontrol edebilirsiniz.